Merhaba arkadaşlar, yeni bir Star Citizen videosunda beraberiz. Aurora'nın içindeyim. Bu videoda Star Citizen'ın gelişmiş özelliklerinden kamerayla head tracking nasıl yaptığına dair bir video çekeceğim. Eğer elinizde kaliteli bir kamera varsa, benim şu anda elimde Logitech kameram var. Onun da hangi kamera olduğunun linkini size videonun bir yerinde veririm. Bunun bir kutu açılışını ya da benzer bir şeyini yapmıştım daha önceden. Şöyle yapayım. Buradayken Options'a geleyim demeden Game Settings, Graphics falan. Şuradan Com, FOIP ve Head Tracking kısmı var. Buradan geliyorsunuz. Head Tracking Source'u FaceWare olarak seçiyorsunuz. Eğer tracker cihazınız varsa tracker seçeceksiniz. Şöyle. Onun dışında bu alt ışıkları ben bu şekilde yaptım. Burada Head Tracking Toggle Enabled yapmanız gerekiyor çalışması için. Kameramın ışığı şu anda yanıyor. Aşağı doğru ilerlediğinizde bu ayarları kendinize göre yapabilirsiniz. Kullanımda auto kalibre yap ya da oturduğunda kapat, FPS sırasında kapat diyor. Ben FPS sırasında kapatıyorum misal. Kontrol etmesi daha zor oluyor diye. MobiGlass'tayken kapat. Onun dışında Interaction moddayken kapat diyor misal. Bunu da şöyle yapabiliriz misal. Enable rolling, seated only, no demişiz ona. Buradan kamera device olarak ben Logitech kameramı seçiyorum. Burada 1600'e 896 olanı seçtim ben. Düzgün çalışıyor için ayarlı oynamıyorum. Siz burada diğer ayarlar varsa onlarda da deneme yapabilirsiniz. Zaten 30 FPS'in üzerinde herhangi bir ayar yaptırmıyor. Faceware, Camera Rotation, No Rotation dedik. Şuradan Enable FOIP diyoruz. Bunu da yes olarak tutmanız gerekiyor. Şuradan Calibrate'e basıyoruz. Zaten şimdi gördüğünüz gibi karşınızdayım. Şu gözlerimde, ağzımda, burnumda turuncu turuncu işaretler var. Bu tracking yapabilmesi için olan şeyler. Şunu şöyle alalım. Oyunu bir kere daha açayım. Game Settings'e gelelim. Anlatmadan önce pardon, grafiğe gelelim. Windows kısmına tıklayalım. Oyunda şöyle dursun. Buraya gelelim yeniden. Evet. Buradaki ayarlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu ayarlar üzerinde oynama yaparak siz de kendiniz için en iyisini bulabilirsiniz. Sonra buradan calibrate ettik. Şöyle karşısına bakıp calibrate'e basayım bir kere daha. Back diyelim. Bak, return to game. Şimdi bakarsanız yani bence oldukça kesinti yok. Kamera ters göründüğüne bakmayın. Biliyorsunuz web kameralarda böyle, ben şu anda sola döndürüyorum kafayı ve gemi içinde sola dönüyor. Yani herhangi bir terslik yok. Dediğim gibi klandaki arkadaşlara da demiştim. Büyük bir ekranla, özellikle bu curved ekranlarla falan oynadığınızda oldukça herhalde daha zevkli olur. Benim ekranım şu anda 22 inç. Özellikle misal böyle giderken Ve etrafınıza rahatlıkla bakıyorsunuz. Şöyle ellerimi de burada göstereyim. Yani herhangi bir mouse'la oynama yok. Güneş gözümüze gözümüze giriyor. Şimdi ufaktan şu özelliği kapatalım. Gözümüzü almayacak bir şekle doğru, yola doğru gidelim. Evet, şimdi gemiyi döndürdük. Uzay gemimizi. Belli bir hızda gidiyoruz ve buradan head tracking yeniden çekeyim. Mouse'u bıraktım. Mesela %90 daha iyi bir sistemde daha iyi çalışacak. Benim sistem özelliklerimi açıklamadan görebilirsiniz. Ya bence böyle bir kamera olunca tracker'e çok da gerek yok. Yani oldukça da akıcı duruyor bana göre. Özellikle mining falan yaparken şöyle etrafa bakmak için çok iyi. Onun dışında da fight'larda eğer elinizde bu HOTAS'lardan falan varsa özellikle büyük bir artı olur. Çünkü o zaman zaten kontrol mouse'la alakalı olmadığı için şöyle bir döndüğünüzde sağınızda solunuzda en azından peşinde olduğunuz düşmanın nerede olduğunu daha çabuk görebilirsiniz. Ve oldukça da iyi bir tepkime veriyor gibime geliyor. İşte tek sıkıntısı bir de VR özelliği olsa da bununla uğraşmasak süper olur. Yani iyice içine gireriz oyun. Evet, dediğim gibi ayarları böyle. Full screen'e döneyim ben. Biraz da orada görelim. Daha. Hayır. <laughs> Evet. <laughs> Gibi. Anlatmak istediğimi herhalde anlatmışımdır. Ayarlarına yeniden ufak bir dönelim. Options kısmında buradan gelip FaceWare'ı seçiyoruz. En büyük ayar o zaten. Şu Head Tracking Toggle Enabled yapıyoruz. Şunu ben yeniden yes diyeyim. Onun dışında da burada Logitech'teki kameramızı seçip ya da ne marka varsa, yani kaliteli bir kamera. Buradan ayarlayabilirsiniz. Oynayabilirsiniz oyununuzu eğer bir kameranız varsa. En azından başka bir şey almadan önce bir deneme yapabilirsiniz. Sonuçta elinizde web kamerası varsa denemek bedava. Bir sonraki Star Citizen videosunda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce The Celestial Turks klanımıza siz de katılabilirsiniz. Nerede abi o dersek. Şurada evet, Mustafa ile olan şu kalibreti kapıyor. Mustafa ile olan dün akşamki resmimiz var.
Metin abi de buradaydı aslında. Deniz de buradaydı. İlhan abi de buradaydı ama şu anda onlar yoklar. Şu şekilde The Celestial Turks gördüğünüz gibi logomuz da bu. Bu videonun altına bir davetiye koyacağım. Zaten oradan katılabilirsiniz. Oradan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa onunla alakalı. Şuradan yeni katılanlar sayfasına hatta ünlem evet yazarak ve kuralları okuyarak tam üye olabilirsiniz. Onun dışında eğer sorularınız varsa yardım ve soru kısmına gelip buradan sorularla oyun hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer Star Citizen'da oynuyorsanız sizi klanımıza bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.